Taş kodlama hakkında size çok etkili ve en doğru bilgiyi vereceğim. Bana birkaç saniye ayırırsanız siz de bu bilgiye sahip olacaksınız. Aldığınız bir taşı önce mutlaka enerjetik olarak temizleyin. sekiz saat toprak üzerine koyabilirsiniz. Selenit herhangi bir obje üzerine koyabilirsiniz ya da tütsü veya sarkaç gibi yöntemlerle temizleyebilirsiniz. Ama asla uzun süre suda bekletmeyin. Yani tuzlu su, deniz suyu, sirkeli su, kolonyalı e, su gibi bir temizlik yöntemine girmeyin. Çünkü taşlardaki mineraller suya geçeceği için siz bundan en üst seviyede faydalanırsınız. Taşınızı aldınız. Herkes kendi inancı ve itikadı doğrultusunda. Diyelim böyle karışık bir bileklik aldınız veya tek bir bileklik aldınız. İnancınız ve itikadınız doğrultusunda önce duanızı edeceksiniz. Önce Allah'tan isteyeceksiniz enerjisini, şifasını. Sonra taşınıza döneceksiniz. Ben bu işle ilgili, kodlamayla ilgili en hassas noktayı vereceğim size. Ben Allah'tan istedim. Senin görevin şu. Seni şunun şunu için aldım ve buna yetkili olduğunu, buna görevli olduğunu biliyorum. Ve bu görevini yapmanı sana emrediyorum diyeceksiniz. Buradaki emir etme çok önemlidir. Taştan bilirseniz, taştan isterseniz şirke düşersiniz. Ama emrederseniz ayeti kerimeye binaen emretmiş olursunuz. Allah yeri göğü insanların emrine amade kıldı. Fakat bunu yaparken böyle bir mumu ön tarafınıza koyup, taşı araya koyup, dili damağa yapıştırıp, aklı devreden çıkartıp kalpten dua ederseniz Allah kendisinden gafil kalple yapılan duayı kabul etmez deniliyor. Bakın bu hadis-i şeriftir. Demek ki dua kalpten yapılmalı. Doğru dua kalpten yapılmalı. Ve bu sözlerin benzeri sözlerin lütfen kendinize özgü sözleri siz e, bulun ve e, o şekilde Allah'tan isteyin, dua edin. Sonra taşa emredin. Bu emretmeyi yaptıktan sonra bu mumdaki biz ısı ve ışığı kullanırız arkadaşlar. Yine burada termodinamik kanunu devreye giriyor. Bir ısınan bir madde e, elektronlar uyarılacağı için yedinci yörüngeden doymuş olarak sıçrarlar. İşte buna nur sıçraması, elektron sıçraması pek çok isim verilebilir. Ama fizik olarak anlatıyorum. Bu elektron sıçramasıdır. Siz duanızı yaptınız, niyetinizi ettiniz. Artık burada fizik kanunu da kullanmaya başlıyoruz. Burada bir imajinasyon yapacaksınız ve gözlerinizi kapatıp bu şekilde bunu hayal ettikten sonra ışığın ısı ve et, e, ışık etkisiyle taştaki elektronların sorunlu olduğuna inandığınız, taşı ne niyetle aldıysanız o bölgeye sıçradığını düşünün. Bunu en az on dakika ilk kodlamada yapın. İnanın çok büyük faydasını göreceksiniz. Şifa olsun.